Transdermalle başlayacağım. Transdermal deri yoluyla çalışan ve üzerinde teknolojinin üzerine konuşacağımız kısmı. Devamında kozmetik, güzellik, içecekler görüyorsunuz. Haziran ayı sonu itibariyle hem beslenme gruplarında çaylar, shake'ler, protein barlar, vitamin barlar gelmiş olacak ve aynı zamanda Kore'den gelecek olan cilt setimiz de bizle birlikte olacak. Şu anda 9 tane transdermal çalışan patch dediğimiz bantlarımızla ve 3 kahvemizle karşınızda olacağız. Neymiş bu transdermal teknoloji? Önce bununla tanışalım. Aranızda belki daha önceden bant olarak bilinen, genel sağlık bandı, ağrı bandı olarak bilinen bantları kullananlar olabilir. İlk defa tanışanlar da olabilir. Şöyle söyleyeyim. Eğer daha önce bant kullandıysanız, ben de bu grubun içerisine yer alıyorum. Kullanmış olduğumuz bantlarda bir solüsyona batırılmak suretiyle kullanılan ve lokalde kullandığınız bölgede sonuç alabileceğiniz ürünler vardı. Ama şu anda deriden sadece bir katman aşağıya indiğinizde lokal çalışırsınız. Bizim XAURA Global'de sadece kendi şirketimizde kullanmış olduğumuz Matrix yöntemiyle derinin bütün katmanlarını aşarak gerçekten kılcal damarlardan kana karışabiliyorsunuz. Yani sistematik olarak da dolaşım sisteminde gidiyoruz. Kan giden yere can gider gibi düşünebilirsiniz. Sindirmekle uğraşmıyoruz. Transdermalin en büyük etkisi bu. Bu peçler vücudumuza yapıştığında içerisindeki mikrokapsüller patlar ve kana karışır. Yani vücutta genel olarak bir onurum başlıyor. Yani ağızdan aldığınız zaman %30'u %40'ından yararlanıyoruz. Bağırsak floramızda sıkıntılar olabiliyor. Emilim tam gerçekleşmiyor. Ama ya damardan vereceğiz bunu, serumu almaktaki pratiklik gibi düşünün. Ya da deri yoluyla aldığınız zaman %100 biyo yararlanım sağlanabiliyoruz. Kullanımı oldukça rahat ve bizim ihtiyaç duyduğumuz minerali, besini bu şekilde deriden sanki krem sürüyormuşsunuz gibi düşünün. Emilmek suretiyle alabiliyoruz. Bakın, hepimiz artık işte bir şey yiyoruz. Domatestir, salatalıktır, tadı yok, lezzeti yok diye söylüyoruz. Kokusu bile yok. Hepsinden önemlisi içinde besin değeri yok. O yüzden pandemiden sonra fark ettiğiniz üzere bolca çinkodur, D vitaminidir, C vitaminidir. Herkes biraz daha vitamin takviyeleri almaya başladı. Biz bunu alışkın olduğumuz yöntemi deri yoluyla alarak değiştireceğiz ve %100'ünden yararlanacağız. Hadi tanışalım o zaman ürünlerimizle. X-Pain'le başlayalım isterseniz. Hani her firmanın böyle lokomotif ürünü olur ya, asla vazgeçemediğimiz. Bizde başı çeken ürün aslında X-Pain olacak. Ağrılarla vedalaşacağız. İlla bir yerinizin ağrıması gerekmiyor arkadaşlar. Bel fıtığı, boyun fıtığı, diz ağrıları olanlar sıkça glikosamin takviyesi, ginseng takviyesi alıyorlar. Eskiler hayvanın iliğine emerdi bakın. Bu omurlarımızın arasında bir sıvı olması gerekiyor. Onun ana kaynağıdır. Ya da şeker hastalarının kapanmayan yaraları olur. Gümüş iyonu kullandığınız zaman onun olduğu yerde enfeksiyon, bakteri, virüs, mantar oluşmaz. Gümüş iyonundan bu anlamda yararlanabiliriz. Vücuda ginseng verdiğiniz zaman Toprak altında çok uzun süre kalan kırmızı kök bir bitkiden bahsediyorum. Hem damarlarınızdaki tıkanıklıkları açacak, kan dolaşımını hızlandıracak ve bağışıklığı güçlendirecek. Her şeyden önce bağışıklık düştüğü zaman zaten biz hasta oluyoruz. Bunu özellikle hatırlamanızı rica edeceğim. Enerji, bazen böyle halimiz olmuyor, hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Bize enerji verecek. Yani illa bir hastalıktan muzdarip olmak zorunda değilsiniz. En başta da söyledim. Ben 13 yıllık bir eğitimciyim. Doktor değilim. Bu ürünler de zaten ilaç değil, güçlü gıda takviyeleri. Sadece vücutta genel bir onarımı yaptığımız için bu kadar iyi sonuçları alıyoruz. Yani ben hep söylerim, sobayı dürtmek gibi düşünün. Arada eskiden yaparlardı ya. Bunu vücuda verdiğiniz zaman vücudumuz daha randımanlı çalışıyor ve kendini onarma özelliği aslında devreye giriyor. Bu yüzden çok kıymetli bir ürün. Devam edebiliriz. Hiç karşılaşmadığınız, bizler için resmen mucize niteliğinde Kore'den ödüllü, patentli bir üründen bahsedeceğim. X Recovery, Recovery iyileşmek demek. Recovery'nin müthiş bir onarım özelliği var. Çünkü içerisinde turmalin, mentol, çok kıymetli mineraller var. Ginseng yağı da eklenmiş durumda. Her şeyden önemlisi çağımızın en büyük problemi stres. Trafikte stres altındayız, iş yerinde stres altındayız, nüfus inanılmaz kalabalık. Sürekli bizi geren olaylarla karşılaşıyoruz. O yüzden bu strese karşı anti stres özelliği olan, o mentolun ferahlığını, rahatlığını bize veren bir üründen bahsediyorum. Sadece anti stres olarak düşünmeyin, zihnimizin dinginliği, sakinliği, odaklanma, bunu gerçekleştirebiliriz. Hem de antidepresanlar alıp sinir uçlarımızı uyuşturmak suretiyle değil, uyuşmadan gayet dingin bir zihne sahip olabileceğimiz anti-stres özelliği olan benim ikinci favori ürünüm aslında X Recovery ve şu an size şöyle de gösterebilirim. Çok keyifli bir şekilde kullanmaya başladım bile. Pekala. Diğer bir ürünümüze geçelim. Omega, X Omega. Bu sefer Omega'yı görüyoruz. Altında bir bakıyorsunuz Omega'dan başka daha bir sürü şeyler var diye. Ben bunların isimlerini hepsini size tek tek okuyabilirim, paylaşabilirim. Detaylarını konuşacak olsak sabaha kadar gideriz arkadaşlar ama ilgilendiğiniz ürünün detayını zaten sizi davet eden arkadaşlarımızdan alabilirsiniz. Genel mantığıyla anlatmaya çalışıyorum. Bir omega kullanıyorsanız, omega 3 takviyesi zaten alıyorsanız lütfen şunu yapın. Omega 3'ünüzün içerisinde omega 9 var mı? Önce bunu kontrol edebilirsiniz. Bizim ürünümüzün içerisine kril yağı eklenmiş durumda. Omega neden bu kadar önemli? Yani beşikten mezara kadar alınması gereken şey omega 3 arkadaşlar. Yani faydalı yağ asitleri, bunu dışarıdan almamız gerekiyor. Anne sütünde oldukça yüksek bir miktarda var. Bakın çocukları erken kesildiğinde emzirmekten Ömür boyu bağışıklıkları düşük oluyor ve daha çok hastalanıyorlar. Bunun nedenlerinden, en baştaki nedenlerinden bir tanesi omega'nın eksikliği oluyor. Ne yaparsanız yapın. Bu ülkenin en büyük problemi kalp damar rahatsızlıkları. Ölümlerin büyük oranı buradan geliyor. O zaman kalbini koruyacaksın. Kalp damar sağlığı için omega 3'ü almamız gerekiyor. Aynı zamanda beyin DNA'sı oluşurken de çok önemli. Orta yaş ve sonrasında dima sağlam bir şekilde girmek istiyorsanız mutlaka omega takviyesi almanızı öneririm. Burada combo, koenzim Q10'ler bir arada, vitamin E, A eklenmiş durumda ürünün içerisine. O yüzden X Omega'yı çok sevdim. X Omega gibi bütün ürünlerimizin içeriklerinin zengin oluşu, birden fazla birbiriyle tepkimeye girdiğinde çok daha iyi sonuçlar veren kombinasyonlar yapılmış zengin içerikler bunlar. Her birisine dediğim gibi tek tek bakabiliriz. Bakalım sırada hangi ürünümüz geliyor? X12 geldi. Az önce bir X12'ye geçtik. X-Night'te kalacaksak buradan devam edebilirim. En başta söyledim ya, beslenme ve uyku. Yani vücut iki bacağımızın üzerine nasıl duruyorsa burayı dengelememiz gerekiyor. Bakın uyku bizim onarım sürecimiz. Dokularımızın onarıldığı bir periyot. Bazen 10 saat yatıyorsunuz, sabah kalktığınızda dinlenmemiş, böyle yataktan beni zorla kazıyorlar diyenler var. Bu uykunuzun kalitesiz olduğunu gösteriyor. Normalde 11 ile 5 arasında uyusak bizim beynimizin epifiz bezinden gayet güzel bir melatonin salgılanıyor. Bu melatonin, hani ses yok, ışık yok, böyle cep telefonu koynunuzda uyumayacaksınız. Bu koşullarda salınabiliyor ve bütün dokuları onarılıyor. Kanser hastalarında mutlaka melatonin takviyesi verilir. Sadece uyku olarak bunu düşünmeyin. Kedi otunu görüyorsunuz burada, sarı kantaron, zaten kantaronun faydası. Çok şükür hani kırsaldan aldığımız en doğru takviyelerden bir tanesi aslında. Gülözü var. Gülözü yağı neden var? Nefesinizi en iyi açacak, o rahatlığı verecek, frekansı en yüksek olan bitkidir gül. Aynı zamanda lavanta bu dinginliği sağlayacak. Uykunuzu düzelttiğiniz zaman vücudunuzdaki diğer bütün hormonlar çok daha fonksiyonlarını yerine getirecek şekilde çalışacak. Yani gecenin efendisidir melatonin, böyle söyleyeyim size. Tüm hormonlarınızın daha doğru ve etkin çalışmasını istiyorsanız uyku kalitenizi düzeltmeniz lazım. Bunun için mutlaka melatonin takviyesini öneriyorum. Evet, bir X12 az önce böyle bir göz kırptı geçti X12. Arkadaşlar B grubu vitamin takviyeleri. Bakın B1, B3, B6, sadece B12 değil B7 de burada dikkat çekiyor. Bazen şu oluyor mu size? Hani mutfağa gidip dolabı açıyorsun, ya ben ne alacaktım buradan? Bir an kafa gidiyor. Çok kısa bir süre. Evin içine bir tur atıp geliyorsun ve hatırlıyorsun. O an böyle sanki bir elektrikteki kısa devre gibi düşünün bunu. Neden böyle oluyor? B12'nin eksikliğinden. Vücudunuzda folik asit varsa B12 çalışır. Eğer B12'niz düşükse parmak uçlarınızda uyuşmalar olur.
Ayaklarınızda üşümeler olur. Mutlaka almanız gerekir. Mesela benim dalağım yok. Yani alındı 7 sene önce. Ve 7 senedir düzenli kullandığım tek vitamin takviyesi B12 grubu, B grubu vitaminleri alıyorum. Bu arada sınavlar çok yaklaştı. Bütün çocuklar finallere giriyor. Vize dönemi bitti. Finallerdeler. Okullarda karne öncesi son sınavlar var. Lütfen B12 takviyesini, omega 3 takviyesini çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla kullanın. Çünkü odaklanma, konsantrasyon, okuduğunu anlama noktasında da oldukça faydalı. Özellikle öğrenme güçlüğü çeken, hiperaktivitesi olan çocuklarımızda bu iki vitamin takviyesini gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şiddetle bir eğitimci olarak da öneriyorum. Evet. XDK'yı bekliyorum ve geldi. D ve K, D3 ve K2 vitamini kas iskelet sistemimizin ana koruyucusu. Yani güçlü kemikler istiyorsanız kemik sağlığımız için kalsiyumumuzu almak zorundayız. D3 K2 kombinasyonuna ihtiyaç duyuyoruz. Peki bu kadar vitamini alacağız. Vücutta nasıl taşınacak derseniz vücutta magnezyum sayesinde taşınıyor. Yani tırnak uçlarına kadar ulaşmasını sağlayan şey bu. Bakın doktorlarımız bir tedavi uyguladığı zaman hasta yanıt vermediğinde önce magnezyumun seviyesini arttırıyorlar. Magnezyum kullanıldığında sonuç çoğunda %90'ında tepki vermek suretiyle devam ediyor. Eğer magnezyum arttırıldığı halde yoksa ancak o zaman tedavinin yöntemi değişiyor. Bu kadar kıymetli bir bileşenden bahsediyorum. Yine omega 9 karşımızda, çok torpilliyiz. Vitamin C'nin her ürünümüzde karşımıza çıkmasının nedeni şu: C vitamini vücudumuzda depolanmıyor. O yüzden günlük almamız gereken bir vitamin. Zaten vitaminlerimizi günlük kullanıyoruz. Sadece en başta kullandığım genel bantımda yoğun bir bileşen olduğu için onu 2 günde bir değiştiriyorum. Onun dışında vitaminlerimiz zaten günlük değişecek ve bir yetişkinde 3 ay içerisinde bütün vitamin yataklarını toparlamanız, doldurmanız zaten mümkün. Vallahi yaz geldi, kilolar bizi rahatsız ediyor. Kilo vermekte zorlanıyorsanız bunun bir nedeni de D vitaminimizin düşük olması. Bunu bilin. O yüzden Akdeniz'de bile hani D vitamini düşük çıkıyor. Neden? Koruyucu kullanıyoruz. Günün o saatlerinde, özellikle güneşin tepede olduğu saatlerde korunaklı alanlardayız. Bu yüzden Akdeniz bölgesinde bile D vitamini düşükse bizlerde de pandemide de fark ettiğimiz üzere D vitamini çok düşük. Bu takviyeyi almamız gerekiyor. Yine deri yoluyla almak mümkün. Pekala. Evet, kolajen, kolajen. Bu aralar herkes ginsengin peşinde, bir de kolajenin peşinde. Belli dönemler oluyor, belli ürünler daha ön plana çıkartılıyor reklamlarla. Ama kolajenin reklama ihtiyacı yok arkadaşlar. İki yerde devreye girecek vücutta. Hem tip 1, tip 2 olarak kullanacağız. Bu ne demek? Dört dörtlük eklem sağlığı için. Eklemlerimiz için çok önemli kolajen. Aynı zamanda cildin bağ dokusunu sağlayan şey de kolajen. Yapı taşımız bizim. Ve 20'li yaşlardan sonra vücudumuzda üretilmiyor. Bakın kolajenin kıymetini şöyle anlayabiliriz. Çocukken hani oynardık, düşerdik. Benim mesela dizlerim yara bere içindeydi. Yani Türkiye haritası gibiydi. Ne oluyor? Kabuk bağlıyor, atıyor bu kabuk ve kendi kendine onarıyor. Hiçbir iz kalmıyor. Bunun sebebi Kolajen. Yani kolajen sayesinde hiçbir şey kalmadı. Ama 20'den sonra vücut bunu üretemediği için destek almak durumundayız. Hem cilt sağlığımız için bize bu gerekiyor, hem eklem sağlığımız için gerekiyor. Dediğim gibi tip 1 ve tip 2 olarak var. Aynı zamanda hyaluronik asit, hanımlar bunu daha iyi bilecektir. Keratin içine girmiş durumda, akasya balı zaten EC her zaman var ve aloe vera. Bakın aloe veralı ürünler inanılmaz kullanılıyor ve çok popüler. Biz kolajenimizin içerisine de aloe vera koymuş durumdayız. Güçlü ve zengin bileşenlerle karşınızdayız. Rakamlar da o kadar astronomik ve uçuk değil, merak etmeyin. Çünkü bu bileşenler girdiğinde kozmetik dünyası özellikle rakam olarak uçuyor. Pekala, He ve She ürününü birlikte anlatacağım. Kadın ve erkek ürünümüz. Hormonal dengemizden dolayı bazı bileşenler farklı, ortak bileşenler var içerisinde. Her şeyden önce afrodizyak etkiye sahip olduğu için cinsel sağlık ve cinsel performansla alakalı düzenli bir kullanımda sonuç gösterir. Kadınlarda mesela rahimle ilgili sorunlar olabilir, kistik miyomlar olabilir, regli düzensizliği, erken menopoz sıkıntıları olabilir. Kadınsal rahatsızlıklarımızın da düzenlemek konusunda iyi bir takviye gıdadır. Erkeklerde prostatla alakalı sorun yaşayanlarda mutlaka ürünü önerebiliriz. Fertilite, doğurganlık dediğimiz kısmı yumurtanın ve spermin sayısını ve kalitesini arttırmak suretiyle bu süreci de destekleyebiliriz. Aynı zamanda ürünün içerisinde zaten arginin var ve bu bizim kalp sağlığımız için özellikle 35 yaş ve sonrası için mutlaka alınması gereken bir bileşen. Hepsi bir arada, yine kril yağı, zencefiller, her birini görüyorsunuz. Diyorum ya hep zengin bileşenlerle şirketimiz kaliteli ürünlerle karşımızda. Bu anlamda da yine kadın erkek ürünlerimizden yararlanabiliriz. Geldik son seriye. Bu kadar. Hani içeriği toparladıktan sonra insan dışta da iyi görünmek istiyor, sağlıklı ve keyifli olmak istiyor. Benim için keyfin bir parçasını kahve oluşturuyor. Daha çok çay tüketen bir toplumken şu an her yerde coffee shop'lar görüyorsunuz. Kahveler çok revaçta. Eğer çok kahve tüketen birisiyseniz o kafeinin tabii ki zararları var. En azından sağlıklı, içerken sağlığınıza da katkıda bulunacak, İçinde belli bir miktarda reishi mantarı olan, ginsengi kolajeni içeren hem sağlığınızı desteklesin. Birinci amacımız sağlığımızı desteklemesi değil, önce lezzetli, keyif alarak içeceğimiz bir kahve. Bunu yaparken vücuduma zarar vermiyorsa o zaman ben bu kahveyi tabii ki tercih ederim. Bir sürü şey anlattım sizlere ama hepsinden önemlisi bu ürünleri zaten gönül rahatlığıyla kullanabilmemiz için bazı belgelerin alınması gerekiyor. Yani kafanıza göre bir ürünü çıkartıp dünyadaki ülkelere gönderemezsiniz. Bizim ülkemizde bunun